Hayatın yetişkini olmakta zorlanıyorsan hadi gel benimle ritüel alanımı toplarken biraz sohbet edelim.
Yetiş
Yetişkin olmak ne demek? Bence yetişkin olmanın en büyük özelliklerinden bir tanesi sorumluluk alabilmek.
O da
En başta kendi sorumluluğunu alabilmek. Çünkü görüyorum ki çok büyük ailelerin işlerin sorumluluğunu almasına rağmen insanlar bazen kendi sorumluluğunu alamıyor. Peki kendi sorumluluğunu almak ne demek? Kendine de bir yetişkin gibi davranıp değer vermek, hayatınla ilgili sorumluluk almak, kararlar vermek, bu kararlara uymak, yani hayatında aktif bir şekilde yer almak. Çağla zaten bu benim hayatım, nasıl aktif bir şekilde yer alacağım ki?
Mak demek.
Zaten oradayım diyorsanız hayır, aslında çoğu zaman orada olmuyoruz.
Basit
Basitçe açıklamama izin verin. Kararlarınızı alırken kafanızın arkasındaki seslere çok fazla önem veriyorsanız, bu sesler aileniz olabilir, toplum olabilir ya da bilmiyorum iş yerinizdeki başkaları olabilir.
kafanızın toplum
Dışarıdan seslere çok fazla önem veriyorsanız hayatınızda çok da aktif bir şekilde yer alamıyor olabilirsiniz.
siz ya
Ya da istediğiniz şeyleri zoraki yapıyorsanız ya da yaptığınız şeylere günün sonunda dönüp baktığınızda ya iyi ki yapmışım demek yerine keşke şunları da yapsaydınlar fazlaysa, o keşkelere de asla zaman ayırmıyorsanız maalesef hayatınızda çok da aktif şekilde yer alamıyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri neden yaptığımızla ilgili çok fazla takılıp kalırsak, bu geçmişe dönük nedenler olabilir, bahane aramak olabilir, sığınacak bir şeyler olabilir.
bazı
O zaman çok da aktif katılımcı olarak yer alamıyoruz. Çünkü hep her şey dışsal nedenlerle var olmuş oluyor. Sorunlara bakıp şu andaki kısıtlarını tespit edip onu çözmek için eyleme geçmekse tam bir yetişkinlik adımı. Dün de tam bu konularla ilgili rehber niteliğinde bir kitap okudum.
Dün
Koyuyorum buraya, mutlaka okuyun. Bununla ilgili bölümleri de odamı toplarken konuşuruz.
de.